Değerli izleyiciler, ilimiz Tokat ili Gümenek Köyü'nde örtü altı yetiştiriciliği kapsamında Tokat biberi yetiştiriciliğini işlemiştik. Şimdi yan serada sera domatesi ve serada hıyar yetiştiriciliği hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Yanımda değerli konuklarım köyümüzün Targel personeli Özgür Yıldız ve Tarım İl Müdürlüğü Teknik Personeli Cafer Bey bulunmakta. Özgür Bey, içinde bulunmuş olduğumuz domates serası kime ait? Kaç dekar? Kendi imkanlarıyla mı kurdu, devlet desteğiyle mi aldı? Bize bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Tabii Deniz Hanım. İçinde bulunduğumuz sera Gümenekköy çiftçilerimizden Duran Sarı isimli çiftçimize aittir. Çiftçimize daha önceki yıllarda beş yüz metrekare sera desteği vermiştik. Kendi çiftçiliği sera faaliyetlerini geliştirerek içinde bulunduğumuz serayı kendi öz sermayesiyle yapmış bulunmaktadır. İki dönüm domatesi şu anda iki dönüm alanda kurulu serada domates yetiştirici yapmaktadır. Domates, e, içinde bulunduğumuz serada domates e, üretimi Mart ayında fide dikimi, Mart ayında tohum dikimi, Nisan ayında fide dikimine başlamış bulunmaktadır. Biz kendisine hem ilaçla, kimyasal ilaçla mücadelede yardımcı olmaktayız, hem gübreleme konusunda yardımcı olmaktayız. Seramızda iki bin dönüm serada yedi bin adet fide bulunmaktadır. yirmişer tondan ortalama kırk ton ürün almaktadır. Serada domates e, anlatacak olursak e, bir metre sıra arası, sıra üzeri otuz üç santim sıra üzeri dikim yapılmaktadır. İçinde bulunduğumuz serada işte domates yetiştirici yapılmaktadır. yedi bin adet fide bulunmakta. Yaklaşık olarak yirmişer tondan kırk ton ürün almaktadır.
Teşekkür ederim. Bu arada gördüğüm kadarıyla seradaki domatesimiz tek gövde olarak üretim yapılmış. Bu arada uzmanımız Cafer Bey'e de domates yetiştiriciliğindeki kültürel işlemleri hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Askıya alma, budama, koltuk alma, uç alma gibi işlemlerden de bahsederseniz teşekkür ederiz.
İstersen mikrofon alayım. Evvela e, toprak hazırlığından başlayalım isterseniz. Mart ayının başında, yani kış sezonunda içinde bulunan yeşillik, genelde marul kaldırılarak tekrar gübreleme, çiftlik gübresi ve suni gübrelerle gübreleme yapılır. Toprak hazırlanır. Eğer fideyi kendi yetiştiriyorsa Mart ayının on beşi gibi tohumlar toprağa konur. Nisan başında dikim yapılır. Eğer hazır fide alıyorsa direkt hazırladığı topra-, e, dikim tavalarına dikim ve şey yapar. Nisan başında fideleri diker. doksan santime otuz santim gibi bir aralıklarla dikim yapılmış. Dikimden sonra bakım işlemleri var. Bakımda damlama sulama, sulaması yapılıyor. Tek gövde üzerine bir yetiştirme tekniği uygulanmış burada. Bir de çift gövde yetiştirme tekniği vardır. Bunda çift gövdede de on beş yirmi santim boya gelince çift dal bırakılır ve çift şekilde gövde oluşturacak şekilde büyümesi sağlanır. Koltuk alma işlemi vardır. Domateste her yaprağın altında çıkan koltukları koparılarak tek gövde halinde büyümesi sağlanır. Domates belli boya gelince zaten serada da şekil burada da gözüktüğü gibi e, uç alma en sonda yapılır. Peyderpey alttan hasat edilerek hasat yapılarak devam edilir. Daha sonra belli bir mevsimden sonra sezon sonuna doğru sürgünlerin ucu koparılarak uç meyvelerin büyümesi sağlanır. Burada yaklaşık arkadaşın da anlattığı gibi bir dekarda üç bin beş yüz tane fide dikiliyor. E, yirmi ton civarında ortalama verim alınıyor. Dekar, e, fide başına altı ila yedi kilogram arasında. Şimdi burada yaşlı yaprakların koparılma işlemi var. Fide bitkilerin alt kısmında kalan yaşlı yapraklar koparılarak e, bitkinin üstteki yeni sürgünlerin daha iyi oluşması ve iyi beslenme, meyvelerin iyi beslenmesi için alttaki yaşlı yapraklar koparılarak bitkinin daha iyi gelişmesi sağlanıyor. Sulamaya gelelim. Sulama e, hava şartlarına göre, sıcaklığa göre günlük veya gün aşırı olarak verilir. Sulama süresini amacımız bitkinin ihtiyacı kadar fazla, ne aşırı fazla ne de az olacak şekilde. Zaten bitki yapraklarına da kendi gösterir. Şu andaki görüntü fazla sulamanın olduğunu gösteriyor zeminde. Biraz daha kısılması gerekir. Eğer çok hava çok sıcaksa günlük, her gün, gün akşam üzeri, günün sıcak saatinde değil de akşam üzeri serinlikten önce sulama yapılır veya hava kararınca sulama yapılır. Ertesi günü duruma göre eğer su ihtiyacı varsa tekrar su verilir. Yoksa hava şartlarına göre ertesi güne kaydırılabilir. Domateste hasat yapılırken dikkat edilecek husus olgun meyvelerin koparılması ve iyi bir ambalajlama yapılması, tasniflendirme yapılması gerekir. Çünkü karışık doldurulan meyve e, kaliteyi düşürür. Aynı kasada büyük bir küçülüklü meyvelerin konması fiyatı daraltacaktır. Gübrelemeye gelince, gübreleme bitkinin gübre ihtiyacına göre verilir. E, üzerindeki meyve miktarına göre gübreleme ayarlanır. Yeşil aksama göre. Aynı zamanda bitki Besin eleman, element ihtiyacını yapraklarında belli eder. E, azot mu ihtiyacı var, fosfor mu ihtiyacı var, potas mı ihtiyacı var, mangan mı ihtiyacı var? Bitki yapraklarında gösterir. Buna göre ve meyvenin şekline göre gübreleme yapılır. Gübreleme her sulamada peyderpey veya aralıklarla yapılır. O duruma göre, bitkinin besin ihtiyacına göre değişir.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, uzman konuklarımızla birlikte örtü altı sebze üretimi konusunda bilgiler verdikten sonra yanımda yeni konuklarım bulunmaktadır. Sohbetimize yeni konuklarla birlikte devam edeceğiz. İki dönümlük sera sahibimiz Duran Sarı ve Gümenek Köyü Kalkınma Kooperatifi Başkanımız burada bulunmaktadır. Kendilerine üretimle ilgili bazı sorularımız olacaktır. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Kendinizi bir de siz tanıtır mısınız?
Duran Sarı, Gümenek Köyü'nden. Örtü altı seracılıkla uğraşıyoruz. İşte bu sene de domates yaptık. Değişiklik amaçla. Her sene salatalık yapıyordu. İşte bir biraz domates deneyeceğiz. İşte
Domates deneyeceğiz derken ilk defa mı deniyorsunuz bu domatesi bu sene için? Çünkü diğer seralarda hıyar ve biberi gördük. Sizin de seranızda da iki dönümlük domates ilk defa deniyorsunuz. Genel olarak üretimden memnun musunuz?
memnunuz. Salatalıktan yani bir, bir de bu domates denedik yani. Her sene hıyar yapıyordu. Bu sene domates yaptık.
Şu ana kadar ne kadar tonaj olarak verim aldınız?
Şu ana kadar yirmi ton olmuştur. yirmi ton.
İki dönüm seradan yirmi ton mu? İlk defa bir üretim gerçekleştirerekten. Peki üretim aşamasında ilk defa domates yaptığınız için gerekli teknik bilgileri köyünüzün Targel danışmanı Özgür Bey'den alıyorsunuz ama başka destek aldığınız yerler var mı?
Başka destek aldığımız yerlerde Tarım Müdürlüğü var. Başka da yok öyle. Sizlersiniz.
Teşekkür ederiz. Peki iki dönümlük seranızı kendi öz sermayenizi kurmuşsunuz ama ilk defa seracılığa nasıl başladınız?
İlk defa seracılığa Tarım Müdürlüğü'nün önerisine başladık. Köyde, yap köyde yapanlar oldu.
Devlet destekli mi başladınız?
İl, İl idaresiyle başladık işte. Şu anda devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Değerli izleyiciler, şu anki konuğum Gümenek Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı Musa Sarı. Kendisi oldukça genç bir başkan. Sayın Başkanım, kooperatifiniz bu sene mi kuruldu?
Evet.
Kuruluş amacı nelerdir? Kooperatifin köye getirmiş olduğu getiriler nelerdir? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Kooperatifimiz bu sene Şubat yirmi yedisinde kuruluş, yani Tarım İl Müdürlüğü'ne müracaat olarak başlamıştır. Bu sene e, üretim, yani üretim yapılmakta olan salatalık, domates, kiraz ve benzeri gibi çeşitleri, ürünleri kendimiz ayağımızda pazarlayıp kaça gittiğini veyahut da daha değerli satabilmek için, kendi girdi ve çıktılarımızı kontrol edebilmek için e, getirisinde de, yani kooperatif olan getirisinde de çiftçilerimize seracılık faaliyetidir, gübreleme faaliyetidir, tarım alet, ekipman faaliyetidir. Bunlardan yardımcı olabilmek amacıyla kurulmuştur. E, kurulduğumuz yıl olarak, yani potansiyel olarak e, kendimiz ulaşamayacağımız potansiyellere çıktık. Sağ olsunlar destekleyenlerimiz de çok oldu. Tarım İl Müdürlüğü'nden yardım edenlerimiz de çok oldu. Ziraat Odaları Başkanımız yardımcı oldu. Ee, daha sonrasında nasıl diyeyim, çiftçilerimiz çok destek verdi. Mesela kendi ürettikleri ürünlere gün oldu belki halden daha ucuza gitti. Belki daha değerliye gitti ama kimse demedi ki ya benim ürünüm niye ucuza gidiyor veyahut da benim ürünüm diğer çiftçilerden daha niye az fiyatta gidiyor. Sağ olsunlar her konuda bize yardımcı oldular. İşte başta Duran Sarı mesela en büyük üreticimiz bu, kendisi altı bin metrekare seracılık faaliyeti yapmakta. Kooperatifi kurduk, şöyle kurduk. Biz ilk önce büyüklerimizden başladık. Yani böyle bir girişimde bulunsunlar. Köye en azından e, bir girdi olsun. Veyahut da kendi ürettiklerimizin kontrolünü kendi elimizde tutabilmek için. Büyüklerimize baktık ama büyüklerimiz bir türlü yan yana gelmediler. Biz arkadaşlar olarak, yani bizim e, yaş ortalamamız en fazla otuz beş.
Gençler olarak.
Genç yani.
Oldukça genç bir kooperatif üyesine ve başkanına sahipsiniz. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Yani yaş ortalamamız otuz beş. Arkadaşlar şöyle, her konuda yardımcılar. Mesela bugün kasa mı dağıtılacak? Hep beraber. Marul mu kesilecek? Kimin serasında? Duran serasında arasında marul kesilecek. Kaç bin tane? Dört bin tane. Bakıyorsun arkadaşlar hep orada. Yani büyüklerimizden görmediğimiz için biz gençler olarak böyle bir atılımda, bir girişimde bulunduk. Sağ olsun e, yani Tarım İl Müdürlüğü'nün e, nasıl diyeyim memurları olsun, yine diyorum Ziraat Odaları Başkanımız olsun, bize yardımcı oldular, ön ayak oldular. Biz e, mesela mantar faaliyeti yapmak istedik, yani denemek için. E, sağ olsun Özgür Bey, tarım danışmanımız yardımcı oldu. Gittik Ankara'dan e, misillerimizi getirdik, misellerimizi getirdik. Ürettik, başardık. Yani baktık ki bir şeyler çabaladığın zaman gerçekleşiyormuş. E, kooperatifte mesela e, kurulduktan sonra da nasıl diyeyim, ben haftalık sekiz ton, yani üretim olarak sekiz ton salatalık pazarlayabilirsek çok iyi bir potansiyel diyordum. Ama gün oldu ki bir günde bizim on beş ton salatalık pazarladığımız oldu. Yani bu da bizim için büyük bir başarı.
Peki Sayın Başkanım, bu pazarlama aşaması iç ve dış piyasada Tokat iline mi pazarlanıyor, il dışına da gidiyor mu?
Tokat iline çok nadir. Yani Tokat iline bile mesela Tokat sebze haline pazarlasak bile fiyatını kendimiz koyuyorduk. Yani alacağımız parayı biliyorduk. Biz daha çok Ordu, Giresun, e, Samsun, Trabzon, e, Batman, Adıyaman, Kahramanmaraş, yani çoğunluk Kayseri, çoğunluk şehir dışı. Şehir dışına pazarladık. Hala da pazarlamamız devam etmekte. E, kiraz döneminde mesela Kuzey Irak'a kiraz gönderdik. Kuzey Irak'a ihracat yaptık yani kiraz döneminde. Ki çiftçinin dalında kalmış geçmiş kirazını boya fabrikası bulduk. Boya fabrikalarına, kozmetiklerde olsun, renklendiricilerde olsun çiftçinin kirazını değerlendirdik. Ee, yine ki keza Vişne'de, e, Anadolu isim vermeyeyim. Vişne'de mesela e, kooperatif olarak doksan yedi ton vişne almışız. Yani bu bizim için büyük bir başarı diyorum. İleriki yıllarda inşallah daha iyi olacak. Sizlerin de destekleriyle, sizlerin de yardımcılar, yardımlarıyla. Hani sağ olsun arkadaşlara da veya bu kooperatif kuruluş aşamasında ön ayak olup, yani binamızda olup gelip çalışanlarda, seralarımızda çalışanlarda, resmi kurumlarda yardım eden herkese çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz kurumumuz adına. Ayrıca de şunu soracağım. Kooperatifin kurulmasından sonra ya da önce bu köy pilot bölge diyoruz, seracılık konusunda atılım içerisinde diyoruz. Kooperatiften sonra sanırsam daha da atılım içerisinde olacak ama bu köyde neden seracılık gelişti? Üretici potansiyeli seracılığa mı meyilli? Bu konuda da bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Yani bu bizim köyün seraya ilk başlaması Tarım İl Müdürlüğü'nün köyümüz eski muhtarlarından Zekeriya Karabıyık'a e, teşvikleriyle, ya onların kurmasıyla ve ondan daha sonra da yanındaki komşusunun ondan bakıp para kazandığını, yani az alandan çok tonaj, çok ürün aldığını gördü. Daha sonra o ondan göre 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 sağ olsunlar mesela her sene Tarım e, İl Müdürlüğü'nün de <coughs> memurlarının yardımıyla İl Özel İdaresi'nin desteklemeleriyle her sene beş yüz dört metrekare mesela sera kuruluyor. Ve bunun büyük bir kısmı da bizim köyümüze kuruluyor. Ama şu da var, bizim köyümüzde kurulan seralara gerçekten yani kendi öz evladı gibi bakıyor yani. E, sabah beşte seradayız. Sabah beşte seradayız. Saat on on bir oluyor. Mesela dalda salatalık toplanacaksa toplanacak. Yani kesinlikle dalda bırakma olayı yok. Çünkü en azından onu kaldıracak ki peşinden gelen tekrardan büyüsün. Dalda e, nasıl diyeyim, kökende olsun yani e, ağacında olsun bir e, hastalık olmasın. Yormasın yani bitkiyi. Ha bir de e, şöyle bir şey.
Ürettiğin ürün biraz daha kaliteli olursa pazarlaması daha iyi oluyor. Yani kalitesiz ürün olduğu zaman yani müşteriyi kaybediyorsun. Yani bugün toplaması gereken salatalık yarına kalırsa yarınki topladığın salatalık da hiçbir şeye yaramıyor yani. Ee, biz bu sene yine Tarım İl Müdürlüğü'nden, İl Özel İdaremizden desteklemelerini bekliyoruz. Çünkü biz kooperatif olarak üyelerimizden serası hiç serası olmayan arkadaşlarımız var. Ee, bu sene e, bizim bir üyemiz vardı. Bir dönüm üç yüz metrekareyi serayı icar yaptı. on bin T L'ye. Ama, ama şöyle bir şey diyeyim. Geçen sene bu çiftçimiz e, desteklemelere yazılıp da altı bin T L ödese beş yüz metrekare seranın sahibi oluyordu. Ama bu çiftçimiz bir dönüm üç yüz metrekare seraya on bin T L sadece bir yılına icar ödedi. Baktı ki karlı iş, borçtur, harçtır, yani bir şekilde şu anda iki bin metrekare sera yaptırıyor. Yerini kendisi düzlettirdi. Yani şeyini verdi. Tekrardan da e, desteklemelere başvurdu. Müracaatlarını yaptı. Dilekçelerini de bıraktı. İnşallah yani bu senede devletimiz, e, Tarım İl Müdürlüğümüz, İl Özel İdaremiz bize desteklemelerini esirgemez. Her türlü konuda yardımlarını bekliyoruz. Çünkü artık bizim ekmeğimiz seracılık, yani başka bir şey yok. Sera var, şey şey var. Ben bu sene dışarıya da e, domates diktim, yer domatesi. dört dönüm kadar. Yani yarım beş yüz metrekare seradan aldığım e, nasıl diyeyim parayı alamadım. Yani masraf boşa gitti.
Teşekkür ediyorum. Bu arada yerel kaynaklarla kurulan seracılık destekleri sayesinde Gümenek Köyü'nde üretim alanında hiç serası olmayan üreticilerimize yarım dönümlük sera kazandırılmış. Üreticilerimiz de kazandıklarıyla kendi öz sermayeleriyle yüz altmış dekarlık alana ulaşan sera kurmuşlardır. Devlet olarak biz üreticilerimize balık tutmayı öğretmişiz. Böyle de devam edeceklerdir. Biz de teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.